Taş başka iki taşın üstünde heybette, toprak koyu sarı renkte. Neyi ararsan var, neyi ararsan yok. Gün miladı bilmezken bir milattan evvelin sabahı. Dert yine insanın kalbinin kökünde. Sular durgun, bazen bir ışıltı geçiyor üzerinden. Toprağın daha vakti var, yer ona serin. Gök, Herakleitos ne derse desin kendi renginden emin. İster kızıl, isterse hatta densin gök yerde siyah bir zemin. Hafsala kendi kırıklığını düğümleniyor ve insan kendini suçlayarak gidiyor. Sonu yok şimdilik bu mavi, mor, bazen ağaran kubbenin. Tanrı'nın insana karışmaması değil, insanın insana karışamaması acı olan. Ne kadar birleşirse değil mi? Yüzyıllardır akraba olunamadı. Adem kimin kardeşi bulunamadı. İnsanın hep acelesi var. İşler yetişmiyor, hatta gerçek iş nedir bulunamıyor. Tanrı'nın vakti göklerden geniş. İnsan da bir boy atıyor ama ne yana dönse olmuyor. Mısırlar boy verdi, ayçiçekleri yüzlerini hürmetle döndü. Begonviller salkım salkım kime sarılıp da tırmanacağını, en yukarı görüp güneşi alacağını bildi. Açtılar, kapandılar, işleri bitti. Sen öğrenmedin ama gördün. Kendine, kendi benliğinden bir kısa tanıklık ettin. Bin kere dönsen şaşıracağın bir yolu yine kaybettin. İyi ki her şey bir kere, sen de her şeyi sadece bir kere yanlış ettin. Yapamadın, yine yapamayacağın yerde tuhaftır, tecrübeliydin. Tecrübe hataya mani değil, hatayı tanımaya imkan imiş. Ama sen hata yapmasan da ne yaptığını aslında bilemeyeceğini öğrendin. İnsanın kötüyü tanıyıp iyiye aşinalık tesis edemeyecek yaratılışta olduğunu bir ara sezdin. Sonra o da geçti. Eski vehmine yerleştin. Tepeden yuvarlanan taşın yol alışı, öğle güneşi, sıcak darlaşan ikindi, hayat bazen işte bir hışırtı, bir kuşun iç çekişi, uzaktan bir kanat sesi. Acaba o çobanlar, bir zamanlar dağdan, dereden kayarak geçenler, yerde bir kiremit parçası, birinin yere düşmüş bir parça anısı, kimden kime bir hayal olarak kalacak? İnsan kendini kime ne olarak bırakacak?